İlk İstanbul'a geldiğimiz zaman sıfır gelmişsiniz. Hiçbir mesleğiniz yok. Ne yapmak istediğinizi sizi bir yerde bir usta yönlendiriyor. Ustamızla yirmi yedi senedir aynı tezgahta beraber çalışıyoruz. Bu bir yazılı olmayan kuraldır aslında. Bulaşıkhaneden başladık. Üçüncü senede tezgahta usta olarak başladım. Burada beş çeşit pide yapıyoruz. Kavurmalı, kuşbaşılı, ıspanaklı, peynirli ve kıymalı. Haçapuri'ye girdiğinizde bir Giresun pidesiyle karşılaşacaksınız. Çıtır, ince. Bizim pidemiz en başta başladığınız noktadan bitişe kadar çıtırlığını muhafaza eder. Bu pidenin lezzetini sağlayan kabarcıklar var. O kabarcıkları öldürmemek için biz elde açıyoruz. Sadece kıymalı ve peynirli. Esasında pidenin özü budur. Bir de kavurma ekleyebilirsiniz belki. Hafta içi dört yüz ile beş yüz arası bir pide sirkülasyonu oluyor. Hafta sonu bir buçuk katı daha artıyor. Bazen kapıda içeriye almak için yarım saat beklettiğimiz müşterilerimiz oluyor. Onlar da kusurlarımıza bakmasınlar. Biz haçapuriyi gücümüzün yettiğince ileriye götürebildiğimiz kadar götüreceğiz. Sonrası Allah kerim. Yaşar Güleç, Bartın, Ulusluyuz. Biz madenci bir aileden geliyoruz aslında. Babam maden işçisi. Ailenin en küçüğü benim. İlkokul mezunuyum. Kendi köyümüzde bir okulumuz yok. Başka bir köye yürüyerek giderdik. beş kilometre. Bizim köy Bartın'ın en yüksek rakımlı köyü. on birinci ayda kar düşer bizim oraya. Ve Mart, Nisan'a kadar da kar kalkmaz. Bizim köyde yaşam standardı belli. Bir adım ileri gitme imkanı yok. Ya madenci olacaksınız veya İstanbul'a veya başka bir şehre açılmak zorundasınız. Baba mesleğini askerden gelince yapmaya bir defa niyetlendim ve başladım. Dedim ki baba mesleğidir, yaparız. Ama bir gün dayanabildim. Yerin üç yüz metre altındasınız ve hiç alışık olmadığınız bir ortam. Kömür sizi boğuyor. Ben dedim yok, tamam dedim yani. Abim İstanbul'da çalışıyordu. Dedi artık köyde yapacak bir iş yok. İstanbul'da bizi bir pideciye verdi abim. Dedi ki burada çalışırsın. Akşamları da ekmek fırınında kalıyoruz. Aynı iş yerinin ekmek fırını var. İki kişilik ranzaları birleştirip üç kişi kalıyoruz. Hepimiz arkadaş olduğumuz için birbirimize yardımcı oluyorduk o şartlarda. Belirli bir zaman öyle kaldık. İlk İstanbul'a geldiğimiz zaman on birinci ay civarıydı ve çok soğuk bir İstanbul'du. Bakıyorsunuz her yer kalabalık ama üşüyorsunuz kendinizce. Çünkü sizi ısıtan hiçbir şey yok. İstanbul size yabancı, siz İstanbul'a yabancısınız. Nasıl başarabilirim? Ben burada nasıl ayakta durabilirim? Sıfır gelmişsiniz, hiçbir mesleğiniz yok. Ne yapmak istediğinizi sizi bir yerde bir usta yönlendiriyor aslında. Biz usta olarak gerçekten çok ahlaklı ve işini çok düzgün yapan insanların yanında yetiştik. Rahmetli Mehmet amca olsun, Mustafa abi olsun, Cemil Ustam, hala onunla devam ediyoruz. Bazen diyor ki artık ben yoruldum, beni bırakın, yok diyorum. Ustamızla yirmi yedi senedir biz aynı tezgahta beraber çalışıyoruz. Cemil Ustam benim aynı zamanda ustamdır. Bize işi öğretendir kendisi. Kastamonu'dur ama çok güzel Giresun pidesi yapar. Bize de o öğretti.
Bu bir yazılı olmayan kuraldır aslında. Bulaşıkhaneden başladık. Ustalarımız bizdeki potansiyeli görmüşler, kendilerince değerlendirmişler. Dış servise, paket servise yavaş yavaş başladık. Bir üç sene kadar paket servise de gider oldum. Ustalarımız dedi ki artık senin altyapın tamam. Sen artık tezgaha geçme vaktin geldi. Yavaş yavaş hamur yapmaya başlayıp hamur kesme, çevirme ve hamur açma. Tabii hepsi kademeli oluyor. Bir anda olmuyor. Sonra bir tezgaha bir başladık. Sene doksan altı ilk işe başlangıç tarihim. doksan altının on birinci ayı. Üçüncü senede tezgahta usta olarak başladım. Ve ondan sonra bugüne kadar hiç bırakmadık. Devam ediyoruz. Biz üç arkadaş Fatih'te yirmi yıl çalıştık. Mehmet amcanın yanında. yirmi yıldan sonra artık kendimiz ayaklarımızın üzerinde durmamıza, hep bir çalışan olarak değil de bu işletmeyi kendimiz nasıl yaparız diyerek bir adım attık. Burada üç arkadaşız. Cemil Ustam, bir de rahmetli abim vardı. Allah rahmet eylesin. Kanserden kaybettik. Mide kanseriydi. Onu öğrendiğimizde çok geç olmuştu. Dördüncü evre olduğunu bir buçuk sene yaşadı. Ama o hiç bilmedi. Kanser olduğunu hiç bilmedi. Çok duygusal bir insandı ve gerçekten bundan çok etkileneceğini düşündük. Çünkü bize doktorların tavsiyesi şuydu. Hasta durumunun bu kadar ileri olduğunu bilmezse yaşam standardını yüksek tutar. Gayret gösterir, mücadele eder. O da belki biliyordu. Belki bize hiç söylemedi. Muhakkak insan vücudu bir hastalık geçiriyor. doksan kilo insan elli elli beş kiloya düşer de kendinin normal olduğunu düşünür mü? Düşünmez. Bahsettiğim abim yirmi yedi senedir hiç ayrılmaksızın hep beraber çalıştık. Bu süreç bizi biraz da kardeş olduğum için beni çok etkiledi. Böyle bir insandan ayrılmak çok zor geldi, ağır geldi gerçekten. Allah rahmet eylesin. Birbirimize haklarımız çok geçmiştir. Haklarımızı hep helal ettik. Bütün iş arkadaşları olarak, bütün arkadaşlar dahil hep haklarını helal ettiler. Osman için ne anlatsam eksik kalır. O zaten hep bizim eksik yerimiz ama yapacak bir şey yok. Hayat devam ediyor. Bir şekilde devam etmek zorundayız. Bazı şeyleri yapmak İstanbul şartlarında çok kolay değil. Bizim zaten aynı yerde çok eski çalıştığımız için gelen giden müşterilerle hep bir muhabbetimiz, sohbetimiz olurdu gelip gittikçe. Bir müşterimiz vardı, Ali Bey. Ali Bey'le görüştük. Dedi ki hiç düşünmem dedi. Sizle ben bu işi yaparım. Çünkü bir sermaye gerekiyordu. Ali Bey bu sermayeyi bize finanse etti. İşletmesini biz yapıyoruz. Onun bize sağladığı imkanla biz bugün devam etmeye çalışıyoruz. iki bin on altının on birinci ayın yirmisi buranın ilk açılış tarihi. Burada beş çeşit pide yapıyoruz. Kavurmalı, kuşbaşılı, ıspanaklı, peynirli ve kıymalı. Özellikle bizim kapalı kıymalımız çok sevilir. Kapalı kıymalı her yerde yapılır ama bizim usulde, Giresun usulünde üstten dikişli, üstten kapamalı. Çoğu pideci bunu yapmaz. Çünkü biraz zahmetlidir.
Haçapuri'nin ismini Ali Bey'in tavsiyesiydi. Çünkü Haçapuri aslında isim olarak Gürcülerde bilinen bir pide ama dünya genelinde Haçapuri çok biliniyor. Ya bununla alakalı bir marka oluşturmak gerekiyordu. Kapıda girip ya buranın ismi Haçapuri neden yok diye çok soran oldu ilk zamanlarda. Hala da bilmeyerek gelen oluyor. Haçapuri ismi bir pide olduğu için genele hitap ediyor. Haçapuri'ye girdiğinizde bir Giresun pidesiyle karşılaşacaksınız aslında. Çünkü bizim temelden aldığımız eğitim Giresun pidesi üzerineydi. Çıtır, ince. Unumuz birinci sınıf baklavalık undur. Pidenin çıtır olmasının sebeplerinden bir tanesi de bu baklavalık un olması. Pide normalde pişirdiğiniz zaman masaya gittiğinde bir iki dakika içinde yumuşar. Ama bizim pidemiz yumuşamaz. Çıtırlığını en başta başladığınız noktadan bitişe kadar o çıtırlığını muhafaza eder. Giresun Tirebolu Mehmet amca vardı. Allah rahmet eylesin. Bizim işe başladığımız dönemde orası kırk yıllık bir pideciydi. Ve çeşit olarak sadece kıymalı ve peynirli. Başka çeşit yok. Esasında pidenin özü budur. Bir de kavurma ekleyebilirsiniz belki. Gerçek Karadeniz pidesi deyince bir kriteri olmalı bunun. Karadeniz pidesinin özelliği kendine has bir malzemeden olması. Mesela peynir ve tereyağı Trabzon'dan gelecek. Kavurma Rize'den geliyor. Bu yarı peynirli, yarı kıymalı. Böyle de yapabiliyoruz. Kuşbaşı kaşarlı. Çıtırlığını duyabilirsiniz çok rahat. Pide hamurunu şimdi genelde daha çok sanayiye döndürdüler. Bu pidenin lezzetini ve hamurunun çıtırlığını sağlayan kabarcıklar var. O kabarcıkları öldürmemek için biz elde açıyoruz. Bizde özellikle bir ıspanaklı var. Yani biz bu çeşidi koyarken kırk defa düşündük, bir karar vermek zorunda kaldık. Çünkü ıspanak içinde süt var, kaymak var, yağlı beyaz peynir var ve en son fırına atarken üstünde de rendelenmiş kaşar serpiyoruz. Biz bunu et yemeyen vejeteryanlar için başladık ama bugüne baktığımızda bu sekiz senelik süreçte ıspanaklı pidenin yoğun bir alıcısı oldu. Bir yerde iyi bir esnaf olmak, iyi bir insan olmak. Çünkü kapımıza biri geldiğinde ben açım dediğinde onu doyurabilmektir iyi esnaf olmak. Bir pide on beş dakikada pişecek. Müşteriyi on dakika derseniz, on beş dakika bekletirseniz o müşteriyi küstürürsünüz. Memnuniyetsiz ayrılır müşteri. Yarım saat deyin, bekleyebilen yesin. Ama beklediğinde ya iyi ki bu pideyi beklemişim dedirtebiliyorsanız siz hem iyi bir ustasınız, hem iyi bir esnafsınız, hem iyi bir insansınız. Haçapuri pide pazartesi günleri tamamen kapalı. Diğer günler hafta içi on buçuk, akşam dokuza kadar. Ama sadece pazar günleri dokuz buçuk. Hafta içi on iki ile iki arası yoğun diyebileceğimiz, yani pidelerin çıkış süresinin bazen yarım saati bulduğu oluyor. Bir de akşam altı ile sekiz arası yoğun geçiyor. Hafta sonları cumartesi pazar tamamen yoğun. Bazen kapıda içeriye almak için yarım saat beklettiğimiz müşterilerimiz oluyor. Onlar da kusurlarımıza bakmasınlar. Gerçekten hani bunu istemeyiz ama fırının yeterliliği ve işin düzgün yapılabilmesi için bir yerde dur demeniz gerekiyor. Hafta içi dört yüz ile beş yüz arası bir pide sirkülasyonu oluyor. Hafta sonu bir buçuk katı daha artıyor. altı yüz, yedi yüz.
Bir ürünün kalitesi, malzemesini de aynı yerde yapın, hamuru da aynı yerde yapın. Yapan usta ve sizin gözetiminizden çıktığı anda bambaşka bir şeye dönüşüyor. Çünkü insanlar bilecek ki Kadıköy Haçapuri'ye geldiğinde bir standardı var. Çok satmak ve çok para kazanmak birinci hedefimiz değil. Birinci hedefimiz düzgün bir şekilde, düzgün bir esnaf olabildiğince bazen şunu yapıyoruz. Pideyi mesela fazla pişirmiş oluyoruz. Diyor ki müşteri çok gevrek olmuş. Ben bu kadar gevrek sevmiyorum dediğinde ya bunu yiyeceksin değil. Hemen yenisini yapacağım diyebilmektir. Arkadaşlarımız da bu konuda gerçekten çok hassastır. Hemen yenisini yapalım ama bir on dakika bekleteceğiz deyip hemen yenisini yaparız. Yani burada Haçapuri'yi ne kadar devam ettirebilirsek devam ettirmeyi düşünüyoruz. Çünkü geriden bir nesil yetişmiyor. Benim iki tane oğlum var, bir kızım var. Oğlum on sekiz yaşında ama bu işi yapmak istemiyor mesela. Biz Haçapuri'yi gücümüzün yettiğince ileriye götürebildiğimiz kadar götüreceğiz. Sonrası Allah kerim.